Kamu borcu gayri safi milli hasıla oranı çok düşük. Bütçe açığı gerçekten çok düşük. Dolayısıyla biz bir yerde geçmişte savurmadığımız için bugün zora düştüğümüzde harcayacak elimizde cephanemiz var. O açıdan bakınca olumlu görüyorum. Yani bu tablo, yani %4 hedefi belki piyasalar için olumlu bir hedef şu anlamda. Yani %4'ün altına düşerse o zaman hükümet müdahale ederek o büyümeyi tekrar sağlayabilir.
Sağlayabilir.
Veya en azından çok düşmeyebilir büyüme bu nedenle.
Peki. Şimdi Müslüm Bey, Hüseyin Bey'in dikkat çektiği nokta şu: Merkez Bankası da zaman zaman vurgu yapıyor. Artık Merkez Bankacılığı değişti. Çünkü bir gün Avrupa çok iyi şeyler yapıyor, bir gün kötü şeyler yapıyor. Göbeğimizden bu küreselleşmeye bağlıyız. O yüzden bu orta vadeli plana değil ve fakat daha fazla piyasalarda yurt dışı gelişmelere bakıyorlar. Şimdi sizin vurgu yaptığınız bir nokta var. Diyorsunuz ki beklentiler çok önemli. Ben de diyorum ki acaba beklentileri iyi tutmak noktasında bu rakamların verilmiş olması ve yapılacak açıklamalar ve piyasanın daha fazla Türkiye'deki borçluluk oranlarına bakıyor olması, harcanabilir, yatırım yapılabilir bir imkanı olmasına bakması, beklentileri iyi tutmak noktasında bir fırsat verir mi? Siz bu açıdan bakıldığında beklentileri etkilemek anlamında bu rakamların bu şekilde ifade edilmesinin doğru olması ihtimalini ne kadar görüyorsunuz?
Şimdi tabii beklenti yönetimi son derece önemli ekonomide. Yani büyümeleri aslında 2-2,5 bekleyip de bunun %4 olarak gerçekleşeceğini söylemek, ekonomik ajanların da buna göre pozisyon almasını sağlamak önemli. Ama piyasanın bunu ne kadar algıladığıyla ilgili bir şey bu. Yani örneğin siz herkes %2 beklerken büyümeyi siz %4 ya da 5 diyorsanız ve ben işte bunun üzerinden beklenti yönetirim diyorsanız, piyasa bunu böyle algılamayabilir. Hatta hedeflerinizi gerçekçi bulmazsa bu bekleyiş kanalı tersine de çevrilebilir. Şimdi bu açıdan böyle bir manevraya düşünmüş olabilir hükümet. Ama bakın mesela daha 15 gün içinde neler oldu? Orta vadeli program 13 Ekim'de açıklandı. 13 Ekim'de enflasyon gerçekleşmesi 2011 yılı için %7,8 olarak kondu. Bundan bir hafta sonra, yani 10 gün bile geçmeden kısa bir süre sonra bir takım zamlar yapıldı ÖTV ve diğer ürünlere ve Merkez Bankası enflasyon hedefinde 2011 yılı enflasyon bekleyişinde 0,5 puanlık bir revizyon yapmak zorunda kaldı. Şimdi daha şimdiden enflasyon hedefinin gerçekleşmesinin o programda yazılı olarak olmayacağı anlaşılmaya başlandı. Kaldı ki çift haneli enflasyondan söz edenler var bu yıl için. Şimdi bu kadar gerçekçi olmayan bir hedef koyarsanız ya da koyduğunuz gerçekleşmeyi, hedefini kısa bir süre sonra revize ederseniz bu beklenti yönetişimi açısından iyi olmaz, kötü olabilir. Bakın orta vadeli programa konulan deflatör %8. Gayri safi yurt içi hasıla deflatörü.
Şimdiden zaten %8,3'ün üzerine çıkan, hatta çift haneye giden fiyatlar genel seviyesinden bahsediyorsunuz. Yani orta vadeli programın temel parametrelerinden birinde program açıklandıktan 15 gün sonra çok ciddi revizyon yapıyorsunuz. Tabii piyasa bunu nasıl algılayacak, nasıl tepki verecek önümüzdeki dönem göreceğiz. Bekleyiş kanalının çalışılması önemli. Şimdi ben bugün bütçedeki konuşmamda da aslında Hüseyin Bey'in söylediği noktaya vurgu yapmıştım. Şimdi Türk kamu maliyesinde aslında ciddi bir manevra alanı var. Yani hem borç bölü milli gelir oranları açısından, hem faiz dışı fazla milli gelir ya da merkezi yönetim bütçe açığı milli gelir rakamları açısından baktığımız zaman çok büyük bir problem görünmüyor. Yani dünya ile bir ayrışma hikayesi var burada. Dolayısıyla burada bir manevra alanı var. Bu manevra alanı etkin ve iyi şekilde kullanılabilir. Bunu yine geçmişte uyguladığımız bazı olumlu politikaların sonuçlarına bağlıyorum ben. Şimdi böyle bir manevra alanı var ve böyle bir manevra alanının ben bir daha sıkılaştırıcı bir politikayla daha da genişletilmesi yerine bu manevra alanının bir kısmının kullanılabilmesini öneriyorum. Bu 2012 yılı bütçesinde eksik olan tarafta bu. Bakın, beşeri sermaye dediğimiz ya da fiziksel altyapı dediğimiz, tırnak içinde üretken kamu harcamaları dediğimiz bir takım harcamalar vardır. Bunlarda uzun dönem baskı oluşturursanız, bunları uzun dönem sıkarsanız orta ve uzun dönem ülke büyümelerini iğdiş edersiniz. Kamu maliyesinin uzunca süre daraltıcı bir şekilde uygulanması, belki de hiç gerek yokken, konjonktür buna uygun değilken bunu yapmış olmanız orta vadede büyümenizde ciddi sıkıntılar yaratabilir. Oysa Türkiye'nin şu anda bir takım yapısallaşan problemleri var.